Kaldı işte çayımız bardakta, çocukluğumuz sokaklarda, mutluluğumuz kursağımızda, sevdiklerimiz uzaklarda, gülüşlerimiz fotoğraflarda. Hüzün adres değiştirir zamanla, benden geçer, sana göçer sevdiğim. En iyi intikam alma şekli başarıdır. Çünkü seni sevmeyen herkesi üzer. Artık yazdıklarımda arama kendini. Çünkü ben suskunluğuma gömdüm seni. Seni aklıma getirecek birçok şarkı varken yanıma getirecek hiçbir şey yok. Gitmek için bahane arardın ya, al işte gözümün üstünde kaşım, altında yaşım var. Kaybetmekten korktuğun sürece mutsuz olmaya mahkumsun. Neyi kaybedersen kaybet ama Rabbini kaybetme. Allah her şeyi yerini doldurur ama hiçbir şey Allah'ın yerini dolduramaz. Kaybettiklerimin arasında en çok çocukluğumu özledim. Kırılmış bir kalp, yanmış kül olmuş evin cepte kalan anahtarlarına benzer. Sen kasırgalara dayanmışsın, rüzgarla mı yıkılacaksın? Başka çaren yok yüreğim, dosta düşmana karşı ayakta duracaksın. Bana dert olup da başkasına derman oldun ya, sana da yazıklar olsun. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadığında her şey sana ihtiyaç duyar. En kötüsü de etrafa renk saçarken kendi içinde siyah olmak. Hayatımın hiçbir döneminde yalaka olmadım. Bu sebepten dolayı yaşadığım ve yaşayacağım kayıplardan üzüntü değil ancak gurur duyarım.